Gözleri boncuk mavi.
Şu an direkt alabiliyoruz da ölürsek doğmuyoruz değil mi?
Ee, hoca üst gövde ölürsek doğmuyoruz.
Ölürsek next game.
Hoca beni üst gövde çalıştırdı Jenny.
Doğru.
Kanka üst gövde çalıştırdıktan sonra dedi ki tamam senin bugünlük bitti. Ben dedim ki e, karın çalışmadım. Karın bölgesi çalışayım mı dedim. Ne dedi biliyor musun? Karın kasların belli olmasını istiyorsan dedi bir anlamı yok. O yağ oranı ile alakalı. Yani karın çalışmanın belini genişletebilirsin dedi. Çok önermiyorum ben dedi. Ama illa çalışacağım diyorsan
Oblikleri geliştirirsin kanka. Yani şeyde.
il, ille çalışacağım diyorsan şey yap dedi.
Doğru değil.
E, plank yap dedi. Plank'e oturdum. Ben yemeği yiyip gittim direkt salona bu arada. Direkt hani lifa lifi gömdüm gittim.
Yemek yiyip salona mı gittin?
<chuckles> Bilekte kustu mu?
Kanka plank Plank'te bir midem bulandı affedersin. Ben dedim bir seti yaptım. İkinci seti devam etmedim hocam. Niye? Böyle böyle. E, o zaman sen ya aç karnına geldin ya da bir şey var dedi. Yediğim bir şey mi dokundu? Yok dedim. Yeni yiyip geldim. Daha vücut yediğimi anlamadan plank'e oturduk neredeyse. <laughs>
Abi
U A V alsana.
Ama tecrübe oldu işte bana kanka yani.
Minimum bir saat ara ver bu arada. Daha
Bir saatten şey
alıyorum abi.
Minimum bir saat yani.
oldu. Yemekten
Ben bir
Yemek yedikten sonra.
yiyip patlatsana ya.
köşeye bıraktım karakteri. Şu, şu karşı bakmam lazım.
Yani yemeği yiyip bir saat inzivaya çekilmek lazımmış. Tecrübe oldu bana işte. Selam Cem abi, hoş geldin. Aleykümselam dokuz iki. Hoş geldin. Oda çektiler önümde. Aynen aynen Cem abi, haberim var.
Daha çektiler.
Can abi alt tapta mısın?
Evet.
Abi yayını da şeyi alsana ya.
Alayım.
Müsaite geçince. Warzone'u unuttum onu.
Aldım, geliyorum. Nerede adamlar?
Oda çekemiyorlar lan.
Volkan da A F K'ymış lan.
Armor yok light.
Aa.
Oğlum iki loadout çektiler. İkisi de yukarıda lan. Malla bunlar.
Lightning.
Niye iki loadout çektiler? Ghost olup yatmak için mi? Sniper kim atıyor? Mete sen mi?
Ben abi.
Evet sen atıyorsun.
Evet bütün takım wipe oldu. Ben ne anladım bu işten.
Burayı bir lootlayayım da.
İki loadout çektiler. İkisi de yukarıda abi.
Bunlar kafa gitmiştir ya. Burayı lootlamamışlar adam gibi.
Parayı at. Bastım U A V.
Tırın üstünde mi bu?
Oy bura neymiş lan? Bu modda var ya Haygalık'tan başka bir alt oynanmaz ha. Kaldıran gönderecek.
Oğlum eğilerek geziyor. Allah cezanı vermesin senin.
Son safe'de otuz kişi falan kalıyor abi bu modda.
Şansa bak lan.
Şemistan ne yapıyor Şemistan?
Daha yeni geldim ya.
Ya yapma lan.
Hı? Bak oyunu başlattın.
Deneyecektim lan.
Oyunu başlattın.
Remedy buff mı yedi?
Bir şey oldu.
Ya.
Yo.
Bağlı çöreğimin buff'a ihtiyacı yok ya.
Sniper yok.
Okicim burada plate var.
Hı.
Eksik.
Çatıda bir nakım var.
Hmm.
Oğlum o herif iki saattir vendor'da ne yapıyor?
Ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
Bir dakika bir dakika. Ulan ben boşuna mı karın çalışıyorum? Boşuna demeyeyim kral. Ben hocanın bana söylediğini söylüyorum. Karın kasları gözüksün diye karın çalışırsam bir anlamı yok dedi.
Yıllardır
Yavru'nun ile alakalı karın kaslarının görünmesi dedi. Ben şey dedim.
sen bayağıdır spor yapmıyorsun kanka.
Karın kasları...
Ya karın kası çalışman lazım da yağ oranı da önemli.
Aa, bende adam var.
Yağ oranını düşürmeden çıkmaz yani baklava olsa. İstediğin kadar çalış.
Burada çatıda.
Şey dedi işte. Ben şey
Köşeden bakıyor.
Bir de bir var orada.
sordum. Peki şu an yağlıyken karın çalışmam göbeğimi büyütürüm dedim. Evet kalınlık yapar dedi.
Armor yok. Down
Yapabilir dedi daha doğrusu. Yapar demedi. Kalınlık yapabilir
Yok yapıyor.
Üstünde bir down abi.
dedi.
Yağın altına
Ama tabii dedi bu çalışma şekline bağlı dedi.
kas.
Biraz da dedi genetiğe bağlı dedi. Ya ben şeyi merak ediyorum.
Niye la buradayım.
Korse bel inceltiyor mu abi?
Kanka o çok farklı bir şey. İnceltme değil de şekillendiriyor gibi diyelim. O,
Ama korsenin de şöyle bir kötü yanı var.
Bel inceltiyordan kastım.
Bel kaslarını zayıflatıyor.
o da doğru.
Çünkü kasın yapacağı işi korse yapıyor.
Destek aynen destek yapıyor sana.
Mete parayı atsana.
O kadar ya- şey yapıyor aslında.
Bilmiyorum. Dün bir tane video izledim. Adam şey dedi işte. Atsana parayı.
Al lan parayı.
Bu büyük yarışmaya hazırlananlar hep korse kullanıyormuş. Belini şey yapabilmek için. Oğlum ölürsek gelmiyoruz ha. Tüm parayı yedik. Bizim bounty falan yapmamız lazım.
Neden?
Most Wanted.
Neden?
Bak tamam.
Şurada iki kişi var. Aleyküm selam Ali Ceyhan, hoş geldin. Abi bu oyundaki oyuncuların niye yüzde yetmiş bot gibi oynuyor? Onlara sormak lazım. Diyet yapıyorum.
Ben cevaplayabilirim.
Aynı zamanda spor yapıyorum. Doğru yoldayım gibi. Aa, ben bilgi, ben şey yapmıyorum. Akıl vermem kral. Bilmiyorum çünkü. Ben hocaya soruyorum. Böyle böyle bir şey biliyorum. Doğru mu? Doğruysa evet diyor. Doğru diyor. Yanlışsa hayır böylesi doğru diyor. <laughs>
Nerede kardeş?
Şunu işaretlesenize lan Most Wanted'ı. Tamam.
Al şu parayı. Tamam.
Para var ya bende.
Var mıdır abi?
Al saçım.
Nereye gittin lan? U A var mı üstünüze ya?
Al şu parayı Şemis'ten.
Yani bir soldier demek.
Thank you.
Yetmedi lan.
Ay kolum yapıştı ya. İki kişi var şuraya.
Oo, şşş. Masa fanlarından alacaksın abi kolun yapışıyorsa.
I see, I see, I see.
Biri atladı, öbürü de atladı.
Vallahi alacağım herhalde ya. Kolum yapıştı, adam vuramadım.
İkisi de aşağıda.
Şimdi abi.
Biri nak.
Kaçıyor lan bu.
Armor yok, öldü.
Ben size bana dokunabilirseniz.
Ben bayağı uzağım sana ya. Yetişir miyim sana? Nereden vurdular seni?
Koşuyor.
Info ver Mete.
Buradaydı abi. İçin içindeydi ama şeye kaçtı.
Sen vurduğun adam.
Ben dışarı kaçtı herif.
Ben Mete'ye giderim.
Şura. Şura gelmiş.
Ben Mete'yi alırım ya.
Köşede.
elli metre o tarafta.
Hala aynı yerde.
Şurada. Vurdum ona. Bir plate'i kalmıştır. Nice.
Aaaa! Diye ses çıktı adamdan.
Nasıl?
Aaaa! Diye.
Nice. Parayı atsana bir şey daha.
Ah.
iki K atsın. Şey evi alırım.
Aleykümselam Çağrı, hoş geldin. Biraz göz antrenmanı yapmaya geldim. Kaptığım taktikleri akşam uygulayacağım. Telif atma ha, tamam. Telif atacağım. <laughs>
Ay senin kardeşin.
Bende birkaç adam var da çok yılan oynuyorlar ya.
Heh.
Oha, bende dört kişi varmış.
Oha. Aynen birkaç adam var abi orada. A couple man.
Aynen.
Ne bileyim, vurdum lan, geri gelmişler bir iki tane.
A couple man. <laughs> Couple man. Senin seni yerim.
Aleykümselam Nikotin, hoş geldin.
Bir down yukarıda. Abi çıkar mısın? Ulan hepsi sertlemiş mi? Geliyorum oraya. Daha adam var daha. Onlar trene mi atıyordu?
Diğerleri nerede? Biliyorum biliyorum.
Ne yapıyordu anlamadım.
Öküz müydü bunlar?
on dokuz metre sende ta.
Oğlum çok
Hmm.
Yok.
fena yapışıyor ya. Islak Aa
Burada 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 burada.
Oo, jailbreak, jailbreak, jailbreak.
Tam üstünde olabilir. Yok sağda. Sağda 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 kırk altı metre arkanda sağda. O yani.
Soldan yukarı çıkıyor, duydum herifi.
Ya niye yavaş koşuyorum ya?
Yoksa ki rekoru mu geliyor?
Korktun mu? Hadi üç. O zaman adım ateş etmiyorum. Bu sende. Postu kapının arkasında.
Nerede lan, ben bulamadım adamı.
yapmıştı.
Öldü.
Korna basarak gidiyor biri. Biri snipe attı bana.
Kamyon dolu. Kamyon.
Loadout çekti geliyor. Bizi alın.
Para atıyorum şuraya. üç bin beş yüz dolar attım.
Lan kamyon.
Ya.
Çatıya indi.
Çatıda ne var ki lan?
Kırık araba bize doğru geliyor.
Duydum.
Tamam.
Bize daha tek kanka, istersen
Yukarıda.
Benim arkamdan dört kişi geliyor bu.
zipten oyna.
dört kişi de şurada var.
Hangi çatıda o? Üstündeki mi?
Aynen abi.
Benim üstümde hangar. Onu öldürmeye gidiyorum. Siz Ta'ya gidiyorsunuz.
üç var daha, bir de arkamdan dört kişi geliyor.
Kamyon da gelecek bendekiler.
Bitirdin mi kanka?
Ben sipariş geldiğinde satış koyabilirim. Aha araba geliyor lan.
Gördüm adamları.
Araba indi.
Önünde koşturuyorlar. Şuradalar. Şu hangardalar. Oha, nereye işaretledim lan? Şu hangar.
Ben de hangi hangar airport işi yaptım.
Bounty aldılar beni, ben çıktım. Çok kötü oldu ya. Mis gibi pozisyon bekliyordum. Şu solumda da araba durdu.
iki yüz elli metre. Geliyorum geliyorum.
Ya bounty çok kötü oldu. Mis gibi pozisyon almıştım adamlara ya. Şu hangardalar.
Neredeler abi?
Unlock ya bro.
Sol hangardalar. Şu arkamdaki konteynerde de adam var. Lootlaya lootlaya geliyor bunlar.
Buna girdi şuraya biri.
Buralar lootlanmamış. O yüzden lootlaya lootlaya geliyorlar. Para atıyorum buraya.
Tamam.
Gelmiyor birader.
Etine yedi o ya. Etine yedi ya.
Oha ben de etine vurdum.
Sniper'la vurdum. Nasıl düşmedi abi o?
E ben de vurdum bir ton.
Interesting. Impressive.
Ya oğlum göster hadi ya.
Ben oynayacağınız oyuna tüküreyim.
Birini yamulttum.
Bir kas daha.
Biliyorum. Circle'a çok yakın.
Sen öleceksin oğlum, ben seni öldürmeye geliyorum. Adam aldılar.
Armor uyarım. Maskem var. Maskem var.
Gel gel gel, iyice dibine kadar gel. Benim maskem yok. Senin var mı?
Lan buradan alırsın abi, sıkıntı yok.
Gel gel.
Eyvallah.
Vay Şemistan'a bak. Çekiyor yeri fırlatıyor. Ok gibi gidiyor.
He. Tutmayın lan beni.
<laughs>
Boşun. Arabalara koşun arabalara.
Ay ay, şuradan bir U M V alıyorum.
O dediğin şeyden almam lazım senin aynen.
Daha neler?
Nine. İki mi? Sanki hack vardı ha.
Adamın lootu yokmuş lan, o yüzden kaçıyor garibim. Bana sansanız onu. Armor'u yok.
Adam kim?
Ghost o. O Ghost. Can abi vuran Ghost. Solda yakın. Yakın değil mi Can abi? İçeride solda.
Evet evet.
Parası.
İşaretlesin onu.
Ya Bounty'nin üstüne atıyor beni ya.
Pardon. Tam da vuruyordum kanka ya.
Onu life pink atsam
Pardon.
Salak oyun ya.
vururdum ha Volkan.
Biliyorum duvar attıracağız. Ama bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Yakın mıydı?
Çok
Ya ha?
<laughs> çok yakın.
<laughs>
Yakın da yakın.
Arabayı alıp gelsenize. Selam Gladofar, hoş geldin.
Abi.
Efe ve Insullar, hoş geldiniz.
Şimdi bakın gelirim.
Teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için.
Bu adamı sana bıraktım, geldi bana backstep attı ya lan.
O başkaydı.
Adam arabayı aldı lan. Eziyordu beni. <laughs>
Ben bırak dediğim adam U A V'de görünendi. Seni vuran başka Ghost.
Loadout'um bitti ya.
Çekeriz, para var.
Ya işte.
Aa Can abi para atayım sana. Neyse şey atar. Bizimkiler atar sana.
Ne yapıyorsun lan sen?
Çek lan arabanı.
Oğlum patlatacağınız bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan, korktun mu?
Dördümüz birden ziyan olacağız.
Ezerim.
Lan ben hayatta bilmem sizin arabanızı.
<laughs>
Daha
Para at Can abiye.
Böyle. <laughs>
para para gel gel. Gel.
Mete muhtemelen içerideler.
İnşallah.
Ulan bir kişi miydi ya? O kadar ihale bir kişiye miydi ya?
Buna geldik kral ya.
Bunun işini atıyorum buraya.
Çalışma ya. U A V basacağım.
Selfie'm bile yok lan.
Şu pervaneyi.
Stadyum.
Burada kulede mi adam var? Kulede. Arabacım.
Atla lan.
Arabaya bindim yanlışlıkla ya. Diğeri nerede?
Aa, atlanmıyor ya.
En üstte. Arabayı almasın Mete. Araba lazım bize.
He, anladım.
Araba kamyon alayım mı?
Al al kamyonu al.
Bana PlayStation atsana da.
Atacağım.
İnsin oradan. Bitelim.
Recon yapıyorlar yanımda. Aa, adamı gördüm ki.
Öldü. Sana geliyor.
Gitsenize, bir sürü adam var.
Araba geçiyor.
Tam da yerinde kapı çaldı, ben geliyorum.
Arabayı alsana.
Hı. Arabayı aldım.
Şeyi ya, kamyonu diyorum Mete.
Alacağım abi.
Al gel kamyonu şeyi. Stadyuma.
Nereye?
Stadyuma. Şu mavi mavi işaretimde adam var.
Evet evet burada adam var.
En üstteler mi bilmiyorum ama.
Oynamamışlar lan bir yerinde.
Ya değiller.
Aa, şurada var. Ofiste var. Ofiste.
Birini armorluyorum.
Nasıl ölmedi lan? Üçü de orada lan. Alırsın. Evet. Keşke. Oo. Bu kim lan?
Coming up.
Adamda Allah'tan stopun yoktu. Yani stopunu basmamıştı. Öyle değil.
Pişman olmuştur. Diyeceğim de yine tepki süresi olmadı ki adamın.
Sen basacaksın mı? Alayım mı? <laughs>
Basıyorum. Dead Silence beş saat sürdüğü için.
Ha şey desene. <laughs> Selfie.
Aa, geri geldi.
U A V var mı?
Adam geri geldi. Tam kafamın üstünde. Aşağı düştüm.
Gördüm.
<laughs>
Karakolda adam var. Biri kırık. Biri etine yiyor.
Light geliyor.
Munition var mı? Aa, solumda adam geçti.
Vardı sol tarafta.
Solumda. Life ping, life ping.
Evet, evet.
Knock.
Kırık o.
Ölsün o. Lobby son circle'da hızlı ilerledi. Killer Call'a gelmez.
Ee, ta şurada adam var. Bak şurada da geliyor, şurada da geliyor. Lightning. Bakıyorum yukarısı.
Başka var mı?
Yok, görmüyorum.
Munition var mı demiştiniz?
Şeydeydi ya. Can abinin orada.
Tamam neyse satın alırız ya.
Yetişirim ya. Yetiştim yetiştim.
Lazım saat Backstep diyorum.
Şunu aldım. Can abi öldü ya.
Neredeler abi?
Öldü.
Nice.
Şu bantayı alıyorum o zaman. Şunun şey olduğu zaman alıyorum. İşte mesela. Gördüm ta. Kim yapmaya çalışıyordu?
Paraşüt mü lan bu? Paraşüt galiba ama.
Kimse yok lan.
Paraşüt paraşüt diye yaklaşıyor. Ya şunun üstünde olabilir mi?
Olabilir. Oradaymış.
Evet, orada orada orada.
Öldü. Mermi bitti ya.
Şunu atıyorum kanka.
Nereye?
Atayım mı?
Atsana, mermim bitti ya. Aleykümselam Görkem. Selam Mert, hoş geldiniz. Meart, Meartas.
Hı. Üstünde U A V yok ya.
Atla Mete. Açıkta kalacaksın yoksa. Kamyon.
Kamyonlu bunlar.
İyi pozisyon bulursanız atlayın. Ama solda da kamyon var. Onu unutmayın. Önümde kamyon loadout'u çekti. Sol arabaya geri koşuyor. Bas arabaya mermiyi. Sıkıştırdım arabayı. Araba uçuyor. Araba uçuyor. Araba uçuyor lan.
Down, down, down.
Üstüne indi.
Aa, arabası kendi adam. Ay, kendi arabası adamın üstüne düştü. Gördünüz mü?
Aa, olamaz herhalde ya. Ver geldi. Adama kapıyı aç. Adama kapıyı açmadı.
Ezme. Ezme. <laughs> Diye ses geliyor ya. Ona bayılıyorum.
Yalnız kendi arabası adamın üstüne düştü. O çok iyi değil miydi ya? Pat diye bokluğu çıktı orada.
Orayı klip aldı mı?
Mete adam mı var sende? Klip chat bilmiyorum ki, aldım klip.
Yok abi.
Stun patladı. Aa, çıkmıyor.
Aynen ben aldım. Sen
Helikopterle oynamak lazım ya bu modda kill rekoru için. Ve wipe'lamamak lazım
Kardeşim ben
Böyle helikopteri aldığımda
anladığım kadarıyla.
nerede?
Bin.
Şu an kaç
Bin gezdireyim seni. Aa, önümde açıkta. Ezmeye gidiyorum.
Neyse. Olmadı.
Ezemedim lan. Loot yok lan. Bak loot yok.
Lan. Bilerek öldürdüm lan. <laughs> Gördüm solda.
Sol snipe bakıyor Lifing.
Armor yok.
Yanlışlıkla bomba attım lan oraya. Benim de bir down'um var daha. Bunlar white bence.
Hepsi down o zaman.
Nice.
Nice.
Araba mı? Ya, araba gelir. Bomba arabaya yapışıyor yani.
Ama dönüyorum ya.
Dönüyorum sana.
Selfie yok mu?
Şu evdeler abi ya.
Nereden yedin? Bir tane adam kaldı. Bir tanesi solun, solundaki son ta. Solunda kaçın neredeyse. Arkadaşını da anladım.
Anladın mı?
Ulan bana sıktı ya.
Hı hı. Sana diyorum ki. Pingimde de anladım bu arada. O tren vagonların olduğu yer.
Yukarı çıkamıyorum.
Burada bir yerde. İçeridedir. Ama kaç para vardı lan?
G G!
<laughs>
Adamda iyi para vardı harbiden ha.
Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.